Peki resmi kayıtlardaki şeyler ne oluyor?
Kendi kendine uydurup durma. Çıkar şu elinde, benim aradığım ne? O elindeki bizimle ilgili dosyaları çıkar Adnan Öztürk. Elindeki diyorsun ya, elimde dosyayla geldim. Az önce anneme de diyorsun.
Eyvah ya Nahide Hanım ne olur gene dosyayı açtırıyorsunuz
Bizimle ilgili olan şeyleri çıkar oraya.
Bir de evet işte ben delille konuşuyorum.
Allah'ını severseniz ya.
Bunlar kuru iftirayla konuşuyorlar Yalçın Bey.
Kimse sana kuru iftira.
Nahide Hanım.
Efendim.
Ablacığım şu dosyanın derisini bile alma ne olur. Hocam sonra açıyor sonra bana kızıyor. Okutturmadın, baktırtmadın, göstermedin. Zaten bugün yayına girmeden dedi ki bugün senin canını okuyacağım dedi bana. Yukarıda karşılaştık.
Ama şimdi bak Yalçın Bey.
Sonra reklam arasında boks yapacağız dedi. Bilmiyor benim 54 kiloda aldığım dereceleri, başarıları ve ne kadar sene boks yaptığımı hocam ama ne olursa olsun öğretmendir. Hakaret dahi etse cevap vermem. Sonuç olarak öğretmendir.
Ama bak Yalçın Bey, insanlar, ben 100 kişilik bir yerde yemek yapıyorum.
Benim öğretmenlere saygım büyük.
İnsanlar soruyor bütün, herkes izliyor şu anda. Diyorlar ki ne dosyasıdır? Siz ne yaptınız ki bu adam dosyayla çıkmış? Yani bir göstersin biz ne yapmışız, kimi öldürmüşüz, ne yapmışsak onu açıklasın.
Bak dosya burada, sizin ilgili kısımlar da var.
Dosyayı göremiyor muyuz ya? 3, 4, 5, 6. Ha. Hayır dosya burada. Abi ne var şu dosyada Allah'ını seversen bir söylesene.
Aha, ikisini hemen
Karın da eski karın da soruyor bak.
yalanlarını kanıtlayacak iki tanesini buldum. Bir tane daha var, o birbiriyle ilgili.
Ne abi onlar anlamadım bir söylerseniz.
Şimdi sosyal inceleme raportörüne verdiği ifadelerle mahkeme kararı kesin çelişiyor. Bak, resmi belge. Hakim imzalı.
Nahide Hanım.
Efendim. Buyurun.
Hanımefendi Allah sizin de eski eşiniz Adnan Öztürk'ün de yardımcısı olsun öyle söyleyeyim ben efendim.
Amin.
Eğer istiyorsanız araya gireyim sizi barıştırayım. Ama,
Asla olmaz. Asla Yalçın Bey, ben 15 yıldır o